Evet arkadaşlar, Bisan'ın tanıtım videolarına devam ediyoruz. All Trail, Gravel, Cyclocross bisikletler ve tanıtıyoruz arkadaşlar. Bisan'ın 2021 model All Trail. Evet, bu üst segmentte bir önceki videoda bahsetmiştik. Şimdi de daha ekonomik model olan All Trail Eco modelini arkadaşlar bahsedeceğim. Şimdi Gravel'i merak eden, yeni başlayanlar, başlamak isteyenler, denemek isteyenler için fazla para harcamadan, fazla bütçeyi zorlamadan ben bir deneyeyim, bir bakayım, bir merak ettim nasılmış bu gravel bisikletler, cyclocross gravel bisikletler diyecek olanlar için All Trail Eco modelini arkadaşlar tavsiye ediyorum. Bu modelden sipariş verdik. Bu modelden gelecek. Bu modelin kutu açılım videosunu çekeceğim arkadaşlar. Geldiği zaman. Merak edenler için <clears throat> takip edebilirsiniz. YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan Duran Bisiklet sayfamızdan takip edebilirsiniz. Evet. Başlangıç seviyesinde arkadaşlar Claris var. Claris donanım. Ve bir üst modeli Sora var arkadaşlar. Bunda maşa alüminyum arkadaşlar. Şöyle detaylı bir şekilde. Şimdi bu sene, yani bu sene dedim yani 2021'de gravel bisikletlerin üzerine daha fazla düşeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü merak edilen bir bisiklet. Sorulan bir bisiklet. Yani nasıl bir bisiklet? Neden böyle bir bisiklet üretildi? Gravel nedir? Cyclocross nedir? Nerede kullanılır? Yani çok fazla bilinmeyen bir bisiklet. Aslında yerine göre çok kullanışlı bir bisiklet. İhtiyaç olan bir bisiklet yani. Türkiye şartlarında da çok tercih edileceğine inandığım bir bisiklet. O yüzden bir de bu şimdi yerli marka olduğu için Bisan fazla da şeyi yok. Yani fiyat, performans, kalite anlamında fazla rakibi yok arkadaşlar. Yani gravel modelinden bahsediyorum. Bir iki rakibi var.
Onlar da bir tanesi zaten ben bayisiyim. Yani Bisan ve diğer markanın bayisiyim. Onun da kutu açılış videosunu çekeceğim. Tabii karşılaştırabilirsiniz. Şimdi fiyatlara gelirsek, fiyatları şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. En üst modelin fiyatı 15.000 lira. Yani GRX 800, 800'ün fiyatı 15.000 lira. GRX 600'ün fiyatı 12.390 lira. GRX 400'ün fiyatı 9.850 lira. Şeye gelirsek, Claris ve Sora'ya gelirsek, Claris'in fiyatı 5665.